Grafiğimiz Çimsa. Önce özelliklerine bakıyoruz. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %10. 2024 yılı primi %18. Kıymetli izleyenler. Son bir yıldaki prim ise %80. Yani 2024 yılının içerisinde alanlar henüz para kazanmamış. Ama son bir yılda alanlar da işte biraz ne diyelim efendim? İşte enflasyon kadar. Tabii bu arada bakın yükseldiği yerleri görüyorsunuz. Yani buralarda tabii satmamışlarsa, elinde tutmuşlarsa. Çimsa kıymetli izleyenler şimdilik al konumunda pozitif güzel bir hareketi var yukarı yönlü. Bakın burada 29.17 önemli bir destek bölgesi. Kalın kırmızı ile çizmişiz zaten. Daha önce de çalışmış bir bölge bakın buralarda. Buralarda çalışmış bir bölge. 29.17'den almış olduğu destekle şimdi 37 TL bölgesine kadar bir hareket var. Üstte direncimiz bu. Elinde Çimsa taşıyanlar korkmayın. Şimdilik pozisyon, hareketin yönü yukarı. 37 TL bölgesine kadar bir sorun yok. Burada buna benzer bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Bir kar satışı yaşanabilir efendim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yaşanabilir ihtimal. Bakın sert bir yükseliş, kar satışı sert bir düşüş. Bakın sert bir yükseliş, belki devamı gelecek bunun önümüzdeki haftalarda, günlerde. Ve 37 TL bölgesine geldiğinde de bir kar satışıyla yine ne yapılabilir? Karşılaşılabilir efendim. Bunu söylemiş olalım özellikle Çimsa takipçileri için. Peki elinde olmayanlar ne yapacak? Elinde olmayanlar Çimsa yeni alım yapacaklar. Hocam biz elimizde yok, 29.17'yi de kaçırdık. Ne yapabiliriz? Yeni bir alım tercih edebilir miyiz buradan? Alınabilir mi? Evet, alınabilir. Fakat her zaman söylediğimiz gibi kademeli değerli izleyenler, kademeli. Hocam benim 500 bin lira param var. Evet, ben bunu buradan Çimsa'ya bağladım. Hayır. Bugün biriyle görüştük. Dedim ki ne kadar nakitiniz var? Hocam nakitim yok dedi. Tüm para hissede. <laughs> Tüm para hissede. Bakın kıymetli izleyenler, televizyonlarınızın biraz sesini açın lütfen. Bu söyleyeceğim çok önemli. Kesinlikle ama kesinlikle. Ne kadar hisse alırsanız alın. İsterseniz bir tane, isterseniz 300 tane. Muhakkak ama muhakkak nakitte yatırım hesabınızda para bulunsun. Bakın bunu unutmayın. Mutlaka nakitte paranız bulunsun. Ama sonra biri çıkıp da demesin hocam nakitte param var ne kadar, 1 TL. <laughs> Böyle espriler de yapmayın bana. Neden bulunsun biliyor musunuz? Hocam peki ne yapacağız bu parayı? Şimdi bulunsun diyoruz, iyi güzel hoş. Peki ne yapacaksınız bu parayı? Söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum bakın. Diyelim ki şu bölgeye geldi ve buradan bir destek, kuvvetli bir destek bölgesi. Buradan bir atak yapacağını düşünelim. Kıymetli izleyenler. İşte o nakitin bir kısmı burası için gerekli.
Buralarda yukarıdan aldığınızı varsayalım. Elinizdeki nakitle de buradan biraz aldığınız zaman en azından o nakit kadar şu bölgeden kar al yapabilirsiniz. En kötü ne olur? Bakın buradan aldığınızı buradan satarsınız. Maliyetiniz hala burada kalır, sorun yok. Ama şu bölgedeki karı ne yapmış olursunuz efendim? Almış olursunuz. Evet. Bunu lütfen unutmayın finansal okuryazarlık.